Ha!
Şu an alınıyorum ben. Şu an ben alındım Hakan.
Cihan anlıyor. Bak beni izliyorlar. Küçük kızlar izliyor. Küçük çocuk.
Bir gün bir sahabe çölde giderken üç tane karıncaya rastlıyor.
<laughs> Örnek olanlara.
Diyor ey karınca, ey karınca diyor. Nereye?
Orada yüksek yayıncılar e, biliniyor. Küçüklere pek dokunmuyor.
İbom hoş geldin.
Ha anladım aynen. Ya zaten kitlen varsa her yerde geçinirsin yani. Kitlen yoksa zor. Arkadaşlar çarpı iki ne atarsınız double point ya.
Senin dediğin olay al oradan buraya geç, al buradan oraya geç. Onur'un yaptığı gibi.
Yani. Toksin teşekkür ederim Toksin.
Evet arkadaşlar, e, karşı taraf elimize veriyor.
Ya. Teşekkür ederim. Kesene bereketli olsun Toksin.
Yani bu P K'da yeni.
Çarpı.
Bu P K'da Hakan eldiven almasın ya.
Ne? Eldiven mi alması?
Hmm, bir sonraki P K'larda belki.
La niye istemiyorsun benim eldiven almamı?
Önce winlerini alalım sonra e,
Benim mi alacaksın? Çağırdın mı abinin ablanı?
Hakan şey yaptı, bir tüyle güldü bize şu an.
Ne?
Sen az önce bir ne güldün bize.
Ya yok be, ben değişmiyor yayınlar bazen, benim de bugün kötüydü yani.
Winimi mi alacağım? Falan.
Biri gelir şimdi atar on beş K yirmi K, nasıl toparlayalım belli olmaz, kumar gibi burası da. Nazcığım teşekkür ederim Nazcığım, kesene bereketler olsun.
Kanka sürekli gelen insanlar bile gelmiyor. Sinirim bozuldu biliyor musun?
Düzenli açman lazım Cihan. Düzenli açıyor musun?
Kanka ben düzenli açıyorum. Bir buçuk senedir burada yayıncıyım zaten.
Ha, orası zor kanki ya. Orası destekçi için kötü, burası daha uygun.